Evet, Budapeşte'de aniden bastıran yağmur. Ekip <laughs> çadırın altına sığındık.
Evet, Trabzon maçı, Trabzon Ferencvaros maçının başlamasına da yirmi dakika var.
Yağmur yağıyor. Ondan mı başlıyor?
dokuzda başlıyor.
Ha, dokuz.
Trabzonlular yağmurlu havayı sever.
Fener bir sıfır önde Dinamo Kiev karşı.
Burası da Antalya kebap.
Güzel ya. Yağmur yağıyor.
Çok şık evler var. Ee, böyle daha ailelerin otur.
Evet, şu anda gemi turu için gemiye biniş noktasına doğru ilerliyoruz. Boğaz Köprüsü.
Evet.
Ekibi çekelim.
İsteriz Yunus abi.
Eyvallah.
Bir daha böyle bir eş dost bildiğiyle yani.
Tasarım iki yüz yıllık bir tasarım aslında. Alt tarafı köpekler için, ortası atlar için, yukarısı kuşlar için dizayn edilmiş.
M M G'nin aksakallarından.
Evet, yavaş yavaş devam edelim bu sokaktan şöyle ileriye doğru. Binalarda çok farklı mimari tarzları görebilirsiniz. Gotik mimari, barok mimari, işte rokoko süslemeler, bakın pencerelerin içinde baksana o yaylar, uzun şeyler, kareler, üçgenler, her şey var. Meydanın özelliği, meydanda bakın nereye giderseniz gidin böyle bir çeşme görüyorsunuz. Burası da bir hayvan pazarı biliyorsunuz. Hayvan pazarı. Şu anda tabii büyükelçilikler, konsolosluklar. Ve e, evet, yağmur herhalde. Evet, biraz hızlanalım o zaman. Ön tarafımızda Cafe Meyer var. Cafe Meyer. Burada Sisi. Cafe Meyer. Bu soğutmak için öyle içinden geçiyorsunuz ama çok sıcak. Yoksa böyle güzel bir buhar geliyor.
Böyle bir şey terasa geçtiyse geçeyim ben de.
Evet, hemen Cafe Meyer'in önünde bakın bir kadın heykeli var. Görüyor musunuz? Alalım. Sonra burada burada toplanalım hemen. Ne kadar vakit verelim size?
Ne kadar veriyorsun?
E, buçukta toplanalım, on iki otuz.
Üstad ne binası dediniz bu?
Bu opera. Karşısı şey, e, Filarmoni Orkestrası binası. on iki otuzda yirmi dakika mola verelim. Buradan toplanıp beraber şeye döneriz. Evet, otobüse Ha, burada toplanalım.
Ondan sonra toplanacağız.
Bu zamana kadar da yağmur geçer.
Yüzde altmışı yanmış, yıkılmış. İkinci Dünya Savaşı. Sonra üstü eskine eskiyle şey e, benzer şekilde, aynı şekilde yapılmış, restore edilmiş. Solumuz Güzel Sanatlar Akademisi. Hitler'in başvurup kabul görmediği yer. Devamında akademinin sergi sarayı yer alıyor. Solumuzda. Şimdi soldan itibaren ağaçlı kısmı görüyor musunuz hep? Şehir parkı, Stadtpark. Şimdi Viyana'nın yerlileri buralardadır. Yayılmışlardır oralara, böyle yere bir şey serer. Ee, ondan sonra e, elinde kitabı işte ya da muhabbet, e, içkisini alır gelmiş, gel, alıp gelmiştir bir yerden. Ee, orada e, vakit geçirir. Sosyalleşir işte. Hani kafeye gidip daha fazla para vermektense harala gürele. Evet, ünlü oteller buralarda tabii. Marriott, Shangri-La, Carlton, Ritz-Carlton gibi. Bunlar geceleri beş yüz euronun üstü hepsi. Genelde Araplar, Amerikalılar. Araplar zaten kat kapatıyorlar. Kat kapatıyor ve tamamının çalışanını da hanım istiyor. Ee, kat kapatılıyor. Bir ay kapatıyor, iki ay kapatıyor. Ondan sonra tabii içeri çıktıktan sonra önce onlara bir sözleşme imzalatıyorlar. Ee, çünkü çık- çıktıktan sonra kullanılacak halde olmuyor. Yemek pişirmiş oluyorlar içerilerde kendileri falan filan. Onun için e, mefruşatın parasını bu sefer tahsil ediyorlar. Tabii tabii onlar da çok şey olmuyor. <laughs> Hiç daha hatta hoşlarına bile gidiyordur otel idaresinin. De yeniliyor içeriye. Evet. Şimdi Araplar tabii buraya bayağı bir sağlam para getiriyorlar. Buraya ve İsviçre. Zaten buradan İsviçre'ye hemen geçiveriyor adam. Yani e, belki bilirsiniz. Yani Liechtenstein diye bir yer duydunuz mu hemen? Tamam. Liechtenstein Avusturya ile İsviçre arasında girdiğinizi çıktığınızı anlamayacağınız bir yer. Offshore. Ha, ne için var bu ülkeler? Niye vardır? Niye ayakta tutulur? İşte hep para diye düşünürüz ama para değil. Para sonuçta dolaşabilir bir şey. Nerede olduğunu pek bilemezsiniz ama oralar daha şey. Ee, kimsenin sizde olduğunu bilmesini istemediğiniz şeyler. Kasalar yani. Yani sanat eserleri, şunlar bunlar bu tip şeyler oralarda.
Vakıf Bank.
Hatta tabii Liechtenstein'le ilgili bir ara belki hatırlarsınız söylentiler çıktı. Orada Abdurrahim Albayrak falan onların o prensle falan samimiyetleri. Ondan sonra kimdi birisi de Ünal Aysal galiba. Ünal Aysal'ların falan bayağı bir şeyleri var. Oldu, konuşuldu hep.
Evet. Daireyi çiziyoruz. Ve Hitler'den bahsettik. Hitler bin dokuz yüz otuz sekizde geliyor, karargahı kuruyor. Nereye kuruyor? Hemen önümüzde solda Otel Imperial. Hitler'in karargahı orası. Imperial Otel. Solumuzda kalacak şimdi. Tam solumuz bakın. Burası Hitler'in karargahı olan bina. Evet, ne, de, ne demiştik? Tayyip Bey'in kaldığı yerden bahsetmiştik. O da, o da hemen ileride şurada Grand Ana Hotel var. Buradan kaldı, burada kaldı. Buraları falan hep kapattılar. Buradan çıkıldı öyle. Geldiğimiz yoldan yüründü. Evet, Grand Ana burası. Grand Hotel. Evet. Şimdi hemen operası. Meşhur Viyana operası. Yılbaşı gecesi üç bin euro bilet. O da bulursanız. Hastası var bu işlerin. Sene başında hani bizimkiler şey alıyorlar ya, maça kombine bilet. Bunlar da operaya kombine bilet alır. Sağda Bristol Otel var. Hemen bu şeyin arkası bakın. Tramvayı görüyor musunuz? Şu sağ taraf. Bank Avusturya yazıyor. Bristol Otel. Orası da Atatürk'ün bir gece kaldığı otel. Karlovy Vary. Karlsbad'a giderken. Bilir misiniz Karlsbad? Duydunuz mu? Karlsbad'da bir ay, bir ay kalıyor Atatürk. Çek toprakları içinde bir içmeler. Kaplıca şehri.
E, hastalığı döneminde evet.
İçme. Hastalığından önce, hastalığı çok sonra. Bu Atatürk'ün gittiği tarih bin dokuz yüz on sekiz.
Ha, peki niye gidiyor o zaman?
Böbrek rahatsızlığı oluyor Vahdettin'le gitmiş olduğu bir Berlin gezisinde.
E, tamam yani sonuçta bir hastalık şey var.
Ay, ama şeyle, yani ben hastalık deyince sirozla ilgili bir şey sandım.
Yok yok değil.
Onunla, onunla o, o kısımla ilgisi yok.
Benim bahsettiğim böbrekle ilgili. Evet.
Öncesi Garp cephesinden döndüğü zaman e, üşütmüş herhalde galiba. Öyle bir hikayesi var onun da. Buradan gidiyor, bir ay Karlsbad'da tedavi görüyor. Şimdi sağdan bakıyoruz, bu iç kısım. Orada bakın bir kilise göreceksiniz. Onun önüne kadar gideceğiz ama diğer taraf. Burası opera. bin sekiz yüz altmış dokuz birinci açılış konser Mozart, Don Giovanni. İkinci Dünya Savaşı yerle bir, ikinci açılış bin dokuz yüz elli beş Beethoven Fidelio ile açılış yapıyor. Şimdi burada yılbaşı diyelim ki geleceksiniz. Burada yer istiyorsunuz, vals yapacaksınız. Kayıt alıyorsunuz bir kere. Kayıt alıyorsunuz, kayıt parası veriyorsunuz. Kura çekilecek çünkü. Kayıt parası, kurayı kaybettiniz mi kayıt parasını da geri vermiyorlar. Kayıt parası yüz elli euroydu en son. Evet, sağımızda Hofburg'un bahçeleri. Hofburg demek şehir avlusu demek. Viyana'nın surları var mı? Kalmadı. Viyana surları artık yok. Neredeymiş Viyana surları? Burada. Bu daire. Aynen. Bu daire Viyana surları.
Ve yaklaşık elli gün kuşatıyor burayı Kanuni. elli gün boyunca kuşatma. Sonra bakıyor ki kış geliyor, Eylül, hadi dönüyoruz diyor. Ordu buradan Eylül'de çıktığında Aralık'ta varıyor. Şey. Evet. Surlar yok artık, hiçbir surun ha, şey, o dönemde vallahi tabii şöyle giriş kapılarından şimdi göreceksiniz aşağı yukarı bir. Şimdi siz, ben metre söylemeyeyim, siz bakın. Bir kısmında çünkü sembolik bir giriş kapısı var. Şimdi göreceksiniz orayı. Evet, onun da yaklaşık on metre üstünü falan düşüneceksiniz. Ya muhtemelen yirmi beş metre falandır. yirmi yirmi beş metre civarıdır. Şimdi sol tarafımızda iki müze. Hemen solumuz Güzel Sanatlar Müzesi. Karşısı Doğa Tarihi Müzesi. İkisinin arası kimdir hanım? Kimdir bilin hanım? on altı çocuk.
Maria Teresa.
Maria Teresa. Evet. Evet, sağda giriş kapısı bakın. İşte burası Viyana'nın şehrin giriş kapısı. Ama bu sembolik çok sonra yani bu şey sahte. Öyle söyleyelim. İçeride bakın Kraliyet Sarayı eski bayraklar var. Oralar tabii şey olarak kullanılıyor. Evet, burada tabii çok yavaş ama bir de minimum şeyi de var. Yani maksimum minimumda otuzla gideceksiniz burada. Yani trafiği de <laughs> şey yapmayacaksınız. Ee, burası Hofburg'un arka tarafında. Ben zaten sizi indireceğim, o arka tarafa çıkacağız. Şimdi burası hemen parlamentosu. Restorasyon bitti bitecek. Ee, Theophil Hansen tarafından bin sekiz yüz doksan yedi yılında yapılıyor. Yunan ve Roma mimarisinin karışımı. Demokrasi diyor Yunan'dan geldi diyor. Roma mimarisi de Roma'da eğitim görmüş. İkisini birleştiriyor. Neoklasik bir bina. Önünde Athena Palas heykeli. E, Bilgelik Tanrıçası diye geçiyor Athena Palas. E, o da bin dokuz yüz iki yılında Karl Kundmann tarafından yapılmış. Dolayısıyla e, böyle bir e, yapı önümüzde. Neoklasik Avusturya Parlamentosu. Şimdi Rathaus'u göreceğiz. Rathaus demek belediye demek. Yani Almanca konuşulan ülkelere gittiğiniz zaman, Almanya'da gitseniz, burada da belediye binasının adı Rathaus'tur.
Sol tarafımıza bakacağız. Burada film şeyi vardı, festivali vardı. Bitmiş olabilir. Bilemiyorum. Bakarız solda. Sağ tarafımız şehir tiyatroları. Sağımızda kalan bina şehir tiyatroları. Evet, bitmiş şey. Solumuzdaki bu film festivali bitmiş. Toparlıyorlar. Toparlama yapıyorlar.
Muhteşem bina buraya. Bu mimarların var ya arkadaşlar, mutlaka buraya gelmesi lazım.
bin sekiz ha sirk kurmuşlar. Şeyin yerine sirk var şimdi. bin sekiz yüz doksan altı yapımı bu da. Neogotik dediğimiz mimari bu da. Sağ, bu belediye. Sağımızda Viyana'nın en ünlü kafelerinden birisi Cafe Landtmann. Şnitzeli falan meşhur. Ee, pastaları, kekleri, şeyleri. Entelektüeller gelmiş zamanında. Sigmund Freud devamlı gelirmiş. Hillary Clinton falan filan, bunlar hepsi gelmişler. Solumuz, tam solumuz üniversite binası. Rektörlük tabii, üniversite dağınık. Rektörlük. Biz yaklaşık beş altı dakikaya ineceğiz. Ona göre hazırlıklarımızı yapalım. Saat beşe kadar arabayla temasımız kalmayacak. Ee, dolayısıyla e, ona göre eşya almak istiyorsanız yanınıza alın. Bırakmak istediklerinizi bırakın.
Ben şeyden, çantanın olduğu yerden bir şey alacağım.
Şşş. Lan çanta. Yalnız burada açamayabilir. Durduğu yeri göreceksiniz. Bakacağız bir duruma. Sağ tarafta mı çanta, solda mı?
Nereden, nereden aldın?
Soldaysa çok zor. Yolun tam kenarında duracağız çünkü. Bir bakalım ne yapabiliriz. Durunca görelim. Evet, solumuzda Votif Kilise. Votif Kilise var. Ee, İmparatora suikast yapılmış. İmparator suikastten kurtulunca adak olarak bu kiliseyi yaptırmış. O yüzden Adak Kilisesi deniyor. Üzerinde gördüğünüz gibi ne var? Reklam. Bugün bu olur, yarın başka bir şey olur. Geçen gelişimde iç çamaşırı reklamı vardı. E, umurlarında değil, para önemli. Çünkü devlet artık şey vermiyor, o kadar büyük ödenek ayırmıyor. E, bakım masrafları çok yüksek tabii. Yani eski binalarda en büyük problem o. Bu tarafını temizliyorsunuz, bir seneye kadar arka taraf şey oluyor. Evet, yine oteller falan böyle. Ee, solumuzda Emniyet Müdürlüğü var önümüzde. Biraz sonra borsa binası kalacak sağımızda. Borsanın önünden geçeceğiz. Ama daha çok tabii Avusturya, Frankfurt DAX endeksini takip eder. Orada işlem görür büyük şirketleri Avusturya'nın. Bakın gazete satış yerlerini görüyor musunuz? Direğin üzerinde gazete satış yeri var. Orada para atma yeri var. Naylon torbanın içinde gazete. Parayı atıyorsunuz, gazeteyi alıyorsunuz.
Yürüyüş yerlerini görüyorsunuz. Efendim şimdi gazete olayını da şöyle ben size söyleyeyim. Kronen Zeitung'un da o şey. Kronen Zeitung, ülkenin nüfusu dokuz milyon dersek Kronen Zeitung'un tirajı üç milyon. Oldukça yüksek bir tiraj yani. Bisiklet yollarına çok dikkat edin. Bisiklet yollarında yürümeyin. Bisikletlilerle kavga edersiniz. Yani araba yolunda yürüyün daha iyi. Ara- araba şey, korkar. Bisikletli korkmaz, üstünüze sürer. Çünkü zaten bisiklet şeyleri var ve çok da hızlı gelir. Ee, o yüzden dikkatli olmakta fayda var. Kaldırım. Aynen öyle.